İğneyi üst konuma alın. Ayak konum tuşuna basın ve onaylayın. Ayağı yukarı kaldırıp baskı dikiş ayağını çıkarın. İğneyi değiştirirken dişlilere düşmemesi için bir kumaş parçası koyun. İğne milinin üzerindeki vidayı gevşetin ve iğneyi çıkarın. Yuvarlak kısmı kendimize, düz kısmı arkaya gelecek şekilde iğneyi tutun ve iğne yuvasına yerleştirip pine kadar itin, iğne vidasını sıkıştırın. Kumaşı kaldırıp baskı dikiş ayağını takın. Ayak konum tuşuna basıp ana ekrana gelin.